Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga hocam. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Hocam bugün ben çok kötü oynadığımı fark ettim. Bir şeyler değiştirmeye çalıştım, yapamadım. Onu taktiği yaptım, bu yapamadım. Onu denedim, olmadı falan filan. Abi dedim sıkıntıyı bende mi yoksa soldaki adamda mı? Am teknik direktörümde mi?
Bir sıkıntı var, çözemediğim bir sıkıntı var. Kapındayım.
Dedim ki ben kulüp başkanı olarak yapılanmaya gidiyorum dedim. Teknik direktörümü değiştireceğim dedim. Ve oyunda olmayan bir teknik direktör. Bir modern bir teknik direktör yapacağız hocam. Bu kim? Sürpriz olsun mu ya? Olmasına gerek yok hocam. Bugün ChatGPT teknik direktörümüz yapacağız. Nasıl bir futbol isterse, nasıl bir şeyler oyun planı kurar, hepsini uygulayacağım. Amorim'le yollarımızı ayırıyoruz Koki hepsi olarak. Yerine ChatGPT teknik direktörümüzü çağırıyoruz. ChatGPT teknik direktörü sözleşme imzalamadan önce videoyu beğenip like atmayı, kanala abone olmayanlar sayımız çok az. Kanala abone olur musunuz? Çok az oranımız var. Kanalı izlemeyenler çok fazla. Pardon, izleyip abone olmayanlar çok fazla. Onu bir düzeltelim dengeyi. Artı olarak da hocam Kick platformunda yayınlarımız olacak. O yüzden aşağıdaki yayın linkinden yerini önceden ayır. Açtığımızda aa burada mıydın demek de ki abi zaten önceden vardım de. Yoruldum. O zaman yeni teknik direktörümüzü almaya gidelim.
Seni bu takıma getirteceğim.
Şimdi geldik hocam. Saça bak lan. Sizi sol ekran aldım sağda. Baba ChatGPT önümüzde. Nasıl transfer edeceğiz? Şimdi izliyorsun. <laughs> Merhaba falan yok. Bu bot zaten. Oğlum ben oraya bakıyorum da o kamera burada. Ee, teknik direktör olsan, tamam mı? Olsan hangi dizilişi seçersin? Dizilişi seçersin. Teknik direktör olması bizim için önemli. Bu tamamen elimdeki oyuncu kadrosu merak etmenin tarzına bağlı ama falan filan dörtlü savunma dizilişi benim favorim. dört iki üç bir senin favorin mi? Tamam, dört iki üç bir. Hocam hemen dört iki üç birimizi ayarlayalım. Hocam ChatGPT dedi ki dört iki üç bir dedi. Baba ne dersi o? Var mı? dört iki üç bir. on numara, tamam. Kardeşim şimdi senin şeyini seçtik. Hemen bir de oraya git. Hocam oraya git, oradan çık gel, orada çok uzaş, uzun süreceği için. Ben kısa bir özet olarak hepsini koyarım. Yani burada yazacağız, hepiniz göreceksiniz. Kısa özet tek orada her şey olacak. Tamam, senin favori dizin, beni boş ver diyeceğim. Beni boş ver. Seninki hangisi? Çünkü burada sen önemlisin. Ben oyuncuyum, başkanım, ben oynatmayacağım. Analiz. Oğlum üç dört üç iki bir dedin ya az önce. Bak. Ya dört üç iki bir mi? Pardon, dört iki üç bir mi? Kardeşim dört iki üç bir mi? Yoksa üç dört üç mü? Bir racon kesiyorum şu an, karar ver. Çünkü az önce bize onu seçtirdin. Ya anan. Bir turnuvanın finalini garanti oynamam gerekiyor. dört iki üç ama ligdeyse hemen kazanmak istiyorum. Sonuçta futbol ama hiç güleme. Tamam üç dört üç. Allah belanı versin. üç stoper ne ya? Peki bu dizilişe, dizilişe hangi oyuncuları koyarsın? Oyuncuları koyarsın. Çünkü oyuncuları da önemli. Şimdi Erem Kat, Alisson Becker soğukkanlı, Ruben Dias, Virgil van Dijk, Marquinhos. Hakim Hernandez, Rodri, Kevin De Bruyne hücum üçlüsü. Oğlum üç dört üçte nasıl hücum oldu? Bu kadar hem topa sahip olup oyunu domine hem hızlı geçiş oyunda rakibi baskı altında. Tek rakipte Kevin De Bruyne varsa işler karışabilir. Sen olsan İngilizce. Beni boş ver. Ronaldo nerede? <laughs> Ronaldo'yu alacağız illa, dur. Ronaldo nerede? Yani Ronaldo nerede? Biz Ronaldo gibi efsane yedek bırakma futbol. Eğer Ronaldo'yu kadroya ekleyen birkaç çözüm var. Sol kanatta Mbappe yerine Ronaldo.
Forvet hattının ortasına Ronaldo. Dişleşip çift forvet. Tamam. Tamam. Teknik direktörle biraz burada münakaşa ettim ve ben dedim ki ben Ronaldo'yu forvete koyacağım falan. Tamam, hala gol alsın. Tamam, siktir et kanka. Ee, yedeklere kimler alırız? Yedeklere kimleri alırdın? Yedekler de önemli. Ne derse onu alacağım abi. Kaleye Kurta. Bak gene yedek. Oğlum Cancelo ilk on birde değil miydi? Bir dakika. Aa, değilmiş lan. Tamam, forvet hattının yedeğine baş. Ben sonra on bire mi koyarsın? Altın yedek. Ronaldo on bir kardeşim. Peki nasıl bir futbol oynarsın? Bak onu da söyleyeyim. Futbol oynarsın. Bu yeni futbol hızlı ve agresif dominant oyun. Oyun fazla yüksek pres. Hı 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 hı. Evet evet. Çok boş yaptın amına koyayım. <laughs> Kral çok boş yaptın ya. on beş tane mesaj yazdım. Benim oyunda sadece yapacağım bir ara pas bir. Bunu teknik direktörümüz yaptı, şeyleri yaptı. Kısaca topa sahip olur rakibi presi bu. Tamam, onu yaptık. Peki e, maçı kazanamazsam mı? Sam mı cezayı çekeyim? Yoksa kaybedersem mi? Sen mi? Yazalım da. Bu da cezayı da belli. Bu kazanmak... Öf, abi çok çok edebiyat yapıyorsun ya. Üf. Ya karar ver amına. Sorduğum soruya cevap ver. Sorduğum <laughs> sorduğum soruya cevap ver.
Acılı bir bakış.
Arkadaşlar bu geri zekalı. Biz seçelim. Kaybedersek lan. Tamam, kaybedersek olsun. Kaybed Kazanamazsak lan. Kazanamazsak dediğini yapacağım. Peki. Peki. Kaç oyuncu sileyim? Bir dakika. Oyuncu sileyim. Kaybedersem. iki mi üç mü? Bu şimdi salak bir rakam verir. <laughs> Uğraşamam. Eğer kaybeder iki oyuncu silmek bence daha makul. üç oyuncu silmek. Tamam. iki oyuncu sileceğiz. Bunun her dediğini yapacağım. Kadrosunu kuracağım. Teknik direktörümüz ne derse o. Hangi kulübün teknik direktörü olmak isterdin? Kulübü yanlış yazdım. Eğer bir kulüp seçme şansı Beşiktaş'ı büyük camı teknik olmak <laughs> Bunun dışı Barış'a gibi futbol sanat gözüyle bakan ve genç oyuncu gelişen kulüpte de görev almak istemişim. İyi bir... İstemiştim. Oğlum başvuru yaptılar, bu adamı niye almadınız siz? Ee, tamam Beşiktaş. ChatGPT Beşiktaş'mış. Herkes özel bot veriyorlar. Güzel, benimki Beşiktaş'tı hocam. O zaman ne yapıyoruz? Beşiktaş'ımızı üç dört üç şaka yaptım. Teknik direktörümüz. Hocam Beşiktaşlı teknik direktörümüz ChatGPT Beşiktaş'ımızı seçti forma olarak Beşiktaş'ta oynayacağız. Takım olarak Beşiktaş'ta çıkacağız. üç dört üç oynayacağız. Zorlu. Bakacağız. İstediği oyuncular inşallah bok gibi çıkmaz. Kadroyu hemen kuralım. Karşınıza geliyor. Hocam rakibimiz geldi baba. Arap geldi. Güzel, severiz. Babalar form durumlarınız ne? Güzel, hiçbiriniz aşağı bakmıyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun hocam. Teknik direktörümüz ChatGPT'ye güveniyor. Şurada bir yerde Amorim orada hemen halledildi. Orada şu an ChatGPT oldu. Sana güveniyorum kardeşim. Sen adamsın. Bakayım. dört iki dört. Arap hücumsal bir futbol istiyor. Güzel.
Bizim teknik direktörümüzün oyun tarzını size kısaca söyleyeyim. O kadar mesaj yaz diye ben size kısaca söyleyeyim. Kanatları aktif kullan. Kevin De Bruyne ileri görüş. Kevin De Bruyne bireysel kullan demiyor zaten. Ee, rakibi prese boğuluyor. Al sürekli atak yap diyor. Rakip bir dakika bile ceza sahasından çıkamasın diyor. Benim hücum futbolumuz çok güzel. Hücumsal bir futbol oynatması çok iyi ama hücum futbolun yanına gol yersek teknik direktörüne vururum. Kaybedersem, kazanamazsam bile ikiye pik sileceğim. Orada bir acıdı bana, Allah razı olsun. Kazanamazsam, bak kaybedersem de değil, berabere kaldan iki epik. Kaza kaybedersem zaten iki epik oto giriyor. Teknik direktörümüze güveniyoruz. Fazla boş yapmadan maçımıza geçiyoruz. Geldik hocam. Hadi başla kardeşim, başla. Başla da maçımız biz. Oo. Beyler. Bu neden dört iki dört derdim? Ne yaptı lan? Ne yapıyorsun manyak aman. Çok güzel çıktık hocam. Kanatlar aktif kullanacağız. Hadi beyler. Baba onu alamaz gibi ya. Şuraya verir miyiz? Çok yavaş attım be Messi be. Azıcık hızlı starting pro'dur be. Hocam gel. Ee? Abi sen Ronaldinho'cu musun? Nesin sen ya? Bir git ya. Çok iyi. Dikelim hocam topu. Manyak ya. Ronaldinho ile böyle hareketler denemez. Bana gelince prime açtınız. Ne yaptınız? Ronaldo baba ayak koy be. Ronaldo öndesin sen. Nasıl Thuram'a verdik? Konami şunu bir düzelt be oğlum ya. E Kralinho. Aynen öyle. Kaldırdık. Mükemmel. Kanatları kullanacağız. Kanatları ya. Teknik direktörümüz senin. <laughs> Ya ben oraya demedim. Çok iyi. Şaka aslında. Bir elek. Hepsi taktik. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Niye? Konami biz seninle anlaşamayız ha. Vallahi bak mal mal pas attırırsan bana. Aynen öyle. Tebrikler Konami. Planına uymuşsa eğer yaptırdığın hareket çok güzel oldu, haberin olsun. Rodri ile oradan topu pas atmaca ben her gün öyle fanteziler deniyorum, biliyorsun beni. Ben malım çünkü orada orada topuk pasını da anasının şeyine yolla diyen benim çünkü sen hatasızsın. Neyse moral bozmayacağız. ChatGPT teknik direktörümüze güveniyorum. üç dört üçü seçtiyse var. O da döndü bir ya zaten. dört iki üç birden döndü salak. <laughs> Bir anda dedi üç dört üçü tercih ederim dedim. Manyak ama. Neyse hocam. Vallahi indirir misin? İndirdin. Rodri on numara. Çok. Bak ikidir. Orta sahalarımda bok bok işler yapıyorsun. Benim dediklerimi yap. Tamam mı? Kafana göre oynama. Burada oyunculara söylemiyorum bunu. Burada oyuna söylüyorum hocam. Kafasına göre adamlarıma kendi komut veriyor. Ben oynamayacaksam ben niye buradayım? Tamam, onu da söyleyeyim sana. Açıyı kapat. Yani bu, bu tuşa bastığında bu tuş o işe yaramıyorsa ben kullanmayayım kanka. Ben o tuşa bastığımda pas atacaksın. Gidip de beşini açmayacaksın. Tamam, sinirlendik. Sakin olun. Hadi devam. Hadi beyler. Orta geldi. Thuram. Çok iyisin be. Baba Alisson'u severdim zaten. on numara oldu bence kadromuzu. Hernandez koş. Hernandez koş. Bak yetişemezler sana. Bokunu çıkart.
Ah, o adamın hızı yüz amına. Vallahi de yüz, billahi de yüz. Sen ona nasıl yetişiyorsun be kral? Ortasını engelledik hocam. Şöyle onu bir alsaydık Konami sana var ya çok güzel geliyordum, haberin olsun. Böyle var ya hayatında duymadığın bir şey derdim. on numara be. Ronaldo gir içeri. Sen girmesen ne olur Reis? İşte. Nasıl lan? Abi. İndir. İndir. Vur. Onu nasıl tuttun? Hocam. Çok güzel. Vur. Aa! Onu nasıl çıkardın lan? Onu nasıl çıkardın ya? Abi. <laughs> Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Moral bozmak yok. Hadi beyler. Teknik direktörümüz bize inandı hadi. Haydi beyler, haydi beyler, haydi. İnancımız tam size. Siz var ya siz. Allah belanı vermesin Rodri. Çok güzel. Yok edici oynaması çok iyi. ChatGPT de oyunu biliyor galiba. Çok kötü bir pas. Hayatımda kötü pas desem en kötü pas olarak bu geçerdi. on numara pas mesela bak, kalite farkını gördün mü? Kalite farkını gördün mü? Kalite farkını gördün mü? Kalite farkını o nasıl orta ananız. Lan niye bitti? Kornerimi versene. Konami sen bana sıkma çekiyorsun. Abi versene kornerimi vurayım. Manyak sinir ediyor beni şu an.
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına.
Ne korner var ne bir bok var. Allah Allah. Hocam bir oyuncu değişikliği yapsak mı ya? Kimi değiştireceğiz ki? İyiler de değiştirecek bir oyuncu da yok ki. Belki stop abi. Messi yerine ben Salah alırım. Trivela özelliğini kullanırım. Bunda da Trivela verdim. ChatGPT bana Salah al dedi. Ben bak yazdım ona kim aldın dedim. Hemen bana Salah al dedi. Sıkıntı yok. Salah'la bu maçı comeback atıp geliyoruz. Oynat bakalım. Hocam teknik direktör maç sonu bir konuşmalar yaptı. Dedi hadi beyler dedi, siz butsuz değilsiniz dedi. Ben sizin her birinizin içindeki ruhu alevi biliyorum dedi. Size güveniyorum dedi. Siz bu takımı... Ananı seni ben konuş Kevin De Bruyne dedim ya. Oğlum bak Konami harbi sinirleniyorum ha. Kur'an çarpsın sinirleniyorum lan. Oğlum bir... Sakin ol Tolga. Sakin ol. Allah'ın adını verdim, sakin ol. Allah'ından mısın bırak. Devam. Devam et. Kaptır o topu, sıkıntı değil. Ben Konami'nin ben gelmişini geçmişini ben. Yaptığı karaktersizlik. Orada Kevin De Bruyne on numara tiki taka yapsan oyun sana oraya attırmasın. Çok iyisin be oğlum. Kafana göre iyi futbol oynuyorsun ha. Ben ChatGPT'yi aldım videoyu, Konami de dahil oldu, iyi mi? Devam devam hadi. Hocam şuraya atar mıyız be? Şuradan zınk. Baba verdik. Verdik. Oradan oraya veremedik. Bir, bir oyuncu değişikliği yapalım. Orta sahayı orta sahayı yenileyelim. Van Dijk baba on numara. Kevin De Bruyne. Çok iyisiniz. Hocam zınk. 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 İşte bu. Gelir mi lan?
Of of of, tertemiz. Nokta atışı. Baba Salah. Baba adamsın lan. Vallahi adamsın sen. Nokta atışı transfer ya. Babacım Kevin De Bruyne yorulmuş. Onun yerine bir Modric'i alalım. on numara oldu. Bir de Rüdiger'i alalım. Marquinhos yazıyorum. Yedek hakkımız bitti. Şu an var ya sevinemiyorum da çünkü şu an hala beraberiz. O yüzden ikinci yarı bir gol daha önderliği alıp kazanıp bitireceğiz. Çünkü berabere kaldığımız anda bir epik girecek. Beyler teknik direktör arıyor beni. Bir dakika. Alo. Ha, tamam. İki saniye sürüyor. Yapay zeka. Güveniyor. Dedi ki bu maç Salah pardon Haaland'ın bir golü var dedi. İzle dedi. Tamam dedim hocam, atarsa atar dedim ben de. Primini veririz dedim. Salah, Haaland bir gol atacakmış. Hadi bakalım, inanıyoruz. ChatGPT baba vardır bir bildi. Boşuna milletin yapay zeka... Hocam. Ruben Dias on numara paslaşmalar hocam. Hocam Haaland önce bir önündeki topu alabilir mi? Teşekkür ederim. Hocam defansı kapatalım. Stabil bir defans. on numara. O golü yedirsene bana. Konami senin gelmişini geçmişini. Daha senin var ya oyun yapım yılını... Ya geri zekalı mısın? Konami sen ya. Abi ne yapmaya çalışıyorsun sen? Vallahi billahi ne yapmaya çalışıyorsun? Söyle ya. Vallahi billahi. Adamsın Konami. Sen Allah'ın bir lütfusun. Senin var ya dünya en iyi oyuncusun sen ya. Ya şu goldeki sanat kalitesi ayrı bir seviye abi. Konami'yi sevmeyene çıksın gitsin. Bu arada Haaland da golünü attı. Şaka bir yana da Konami'yi tam sövecektim, ucunda kaldı. Ya ama son ver ona. <laughs> Orada son ver ama yapılır. Hadi hocam stabil futbol hadi. Vinicius eşek misin ya? Hadi beyler hadi. İşte bu. Defansımızı kapatıyoruz. on numarayız hocam. on numarayız. Çok iyiyiz be hadi. Oradan oraya kaç tane pasım var öyle eşek. Alır mıyız? Nereye alırız? Hocam hadi berabere bitmemesi lazım. Hücum hücum hadi. Alır mıyız son dakika? Çok iyiyiz. on numara. Erken attık ya. Dur geri atalım. Şuradan dönelim biraz. Şuraya atalım. Şuradan şura bomboş gördüm. Konami ananı avradını senin bu Konami. Vallahi bilerek yapıyor. Billahi bilerek yapıyor. Bu kadar şans olamaz. Vallahi bilerek yapıyor. Şu an var ya ağzım o kadar... Çok iyi. Devam. Devam. Sıkıntı yok. Yenmemiz lazım. Hadi beyler hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Çok iyisin be. Vur Allah aşkına vur ya. Bitir hocam. Silin yapayım da gideyim ya. Tamam ya. Konami. Ne silmesi kardeşim? Ne silmesi kardeşim? Ne silmesi kardeşim?
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Yılın son dakika maçına bak. Salah girdi çözdü maçı Salah. Abi ben bitir hocam. Bitir, bu futboluma saygı duy. Gram umurumda değil. Bitir. Finish. Bit. Benim için şu an maç bitti hocam. O, o paslaşmalar yani ChatGPT sen nasıl bir takım yarattın ya? Ben bu takımda klasman kasarım ama Konami rakipte olmasın. Teşekkür ederim. Şöyle taktiksel geri çekelim. Taktiksel ChatGPT'den mesaj geldi. Bir tık geri çek dedi. Çekmez miyim kardeşim? Bir gol de atar mıyım lan? Bize defans yok biliyorsunuz hocam. Biz çeksek de hücuma gideriz. Faulümü alırım. Son dakikada bir ölü yaprak friki atar, buradan kaçarım. Ben o friki vururum. Hiç hiç umurumda değil hocam. Getir bakayım kimlerimiz vuruyormuş. Vinicius ne lan? Vuran vardır herhalde. Var mı? Frikikçi yok takımda. Ee, ses, sesi kapadım. İnşallah ses gitmemiştir. Al şunu da bitir. Hadi hadi. Bitir bakayım. Ne, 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 ne. Bitir kardeş. Respect. ChatGPT respect butonu. I love you ChatGPT. Senin gibi seni bu takıma iyi ki almışım. O yedekleri o salağa aldırdın ya. Allah senden razı olsun. Baba maçı çözdürdü ya. Yedekleri aldığından itibaren maç çözüldü. Bir tane topu pas attım. Mal gibi ben atmadım. Konami attı. Yedirdi. Sonra dedi ki Tolga acık sen oyna dedi. Ben bir bir yaptım. Sonra bir daha kontrol eline aldı. Ce- ceza sahasımızın içinde sombrero yaptırdı. <laughs> Yedirdi. Tolga bir daha al dedi. Tam sövüyordum senin gelmişin geçmiş. Tak gol attık. Ondan sonra o kontrolü komple bana verdi. Zaten dakika seksen dokuz bu mal atamaz dedi. Tık tık tık. on numara beş yıldız hocam. Videomuz bu kadar da hocam. Eksi yemedik. Bizi pek silmemi bekleyenler. Boşuna beklemeyin. Diğer videolara nasip oldu. Videoya ben de like atıp kanala abone olmayı, böyle güzel challenge fikirlerinin devamı için beni desteklemeyi unutmayın. Dediğim gibi Kick platformlarını yayınlayarak başlayacağız. O yüzden aşağıdaki linkten yerinizi ayırın. Kendinize bakın. Abone olun. Allah'a emanet olun. Bay bay.